Değerli basın mensupları, çok kıymetli engelli dostu belediye başkanım, değerli belediye meclis üyelerim, siyasi partilerimizin temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü dolayısıyla bugün bir aradayız. Engelli kader ve dava arkadaşlarıma bu gününde davasına sahip çıktığı için şahsım ve Engelli ve Aileleri Birliği Derneği merkezimiz adına hepsine sonsuz teşekkür ediyorum ve sözlerime başlamadan önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, 3 Aralık Engelli Hakları Farkındalık Günü'dür. Engellilik zorunlu ve zor bir yaşam biçimidir. Kimse engelli olmayı tercih etmez. Bir insan engelli olduğu için kutlanmaz. Lütfen 3 Aralık'ta veya engellerle ilgili özel günlerde, hak temelli savunuculuk günlerinde kutlama mesajı yayınlamayalım. Birçok anlamsız durumdur. Hepimiz engelli adayız ifadesini kullanmayınız. Bunu zaten biliyoruz. Kimse engelli olmaya aday olmamalıdır. Engellilik bir tercih değildir. Aday olunmaz. Sevgi her engeli aşar gibi anlamsız, içi boş ifadelerle kullanmayalım. Bir engelliyi seviyor olmanız veya birini seviyor olmanız onun önündeki engelleri kaldırmaz. Engelliyi seviyor olmanız okula gitmesini sağlamaz. Okulda eğitim alma hakkını sağlamaz. İş hayatına katılımını sağlamaz. Sanki sevgi lütfediyor gibi hepimiz engelli adayız. Sevgi her engeli aşar, engeller günü kutlu olsun gibi anlamsız ifadeler lütfen kullanmayalım. Erişebilir mimari çevre, eğitim alma hakkı, tam olarak kullanması, bireye uygun özel eğitim alabilmesi, kültür, sanat, spor tesislerinden, etkinliklerden, aktivitelerden tam olarak yararlanma, toplu taşımayı erişebilir şekilde kullanması ve istihdamda yapabileceği işlerde çalışabilmesini sağlamak engelleri kaldırır. Lütfen bakış açınızı değiştirin ve artık engelli gününde kutlama mesajı yayınlamayın. Sevgi her engeli aşar, spor engelleri aştılar, gezerek engelleri aştılar gibi anlamsız ifadeler kullanmayalım. Eğer aştılar diyorsanız engelleri yaratan siz olmuş oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Hepimiz engelli adayız diye bir vurgulamanıza gerek yok. Bu engelliliği korkutma unsuru olarak kullanmaktadır. Veya tekerlekli sandalyeye mahkum, yatağa mahkum, bastona mahkum gibi ifadeler yanlıştır. Engellilik bir suçun sonucu oluşmuş durum değildir.
Engellilik bir yaşam biçimidir. Engeline takılma yerine yaşam hakkına, birey olma hakkına saygı gösterelim ve kendimize engel yaratan mıyız, engel kaldıran mıyız diye sormalıyız. Bu nedenlerle karşı çıkıyoruz. Bu haktan yararlanma süresinin 5 yıldan 10 yıla çıkarılması, hızla değişen teknolojik gelişmelerden yararlanmasını imkansız hale getiren ayrımcı bir düzenleme olacaktır. Oysa ileri teknolojiye erişim, haklı güvenli araç sürücüsünü de destekleyen ve sözleşmeden doğan bir haktır. 10 yıl içinde arızalanan ve teknolojik olarak eskiyen bir aracın sadece ÖTV ödeyerek satışının mümkün olması bir tür cezadır. Öte yandan engelli kişinin vefatı halinde yakınlarından ÖTV tahsil edilecek olmasını ve 10 yıl boyunca ödeme zorunluluğunda devam etmesini kabul edilemez buluyoruz. Haberlerin çıktığı günden beri engelli ailelerinin ve engelli yakınlarıyla bu konuyu konuşuyor olması acı vericidir. Benden sonra olacak sorusuna soran aileler varken engelliler de benden sonra ailem ÖTV'yi nasıl ödeyecek diye sorar hale gelmiştir.